Buldum seni.
Ne yapıyorsun? Çekil şuradan.
Sarıldım sadece.
Sarılma Esat, istemiyorum.
Esma kötü bir şey değil ki. Sevgi gösteriyorum.
Sevgi. Sen o sevgiyi göstermek için çok geç kaldın Esat. Ben senin gerçek yüzünü görmeden önce gösterecektin onu, anladın mı?
Esma niye böyle yapıyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Ben seni gerçekten seviyorum.
Sakın. Sakın bana seni seviyorum falan deme, maymun gözünü açtı artık. Sen yağmur olsan kimsenin tarlasına yağmazsın be. Senin şu kadarcık çıkarın olmasın, sen günahını bile vermezsin.
Ya benim seni sevmekten nasıl bir çıkarım olabilir Allah aşkına ya?
Bilmiyorum. Olabilir. Her şey olabilir. Çünkü şeytanın aklına gelmeyen önce senin aklına geliyor. Anladın mı? Sana ne güvenim ne de inancım kalmadı Esat. Sen kendi hamile karını öz ailenden fidye istemek için kaçırtmış adamsın. İki yüzüme güldün diye nasıl inanayım ben sana?
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Sen bana nasıl inanacaksın? Ya benim seni sevdiğime nasıl inanacaksın? Bu çocuğu birlikte büyütmek istediğime nasıl inanacaksın?
İnanmayacağım.